Sen, sen bana yüzlerce kez iyi ki varsın dedikten sonra yokmuşum gibi davrandın. İnsanı acıtan ve üzen şey aslında yok sayılmak. İnsanı üzen aslında yok sayılmak. Şimdi bu zamanda ne dost kaldı ne de arkadaşlık, ne de sevgi. Kime güvendiysem ilk sırtımdan o vurdu. Artık kimseye, hiç kimseye güvenmiyorum. Geçenlerde şöyle bir mesaj aldım. Yeter artık, ben dayanamıyorum yazdıklarına, zoruma gidiyor diye. Gider tabii. Çünkü sen yazdıklarımı okuyorsun. Bense yaşadıklarımı yazıyorum. Ben yaşadıklarımı yazıyorum. Senin sahip çıkmadığın, değerini ve kıymetini bilmediğin ben, bana elbet bir gün biri sahip çıkar. İçimi dışımı da biliyor Yaradan. Ben artık eskisi kadar fevri değilim. Umrumda bile değilsin. Umursama devrim bitti. Gelene minder, gidene sünger çekiyorum. Gelene minder, gidene sünger çekiyorum. Ben çok yoruldum. Her seferinde aynı yerden yara almaktan. Saflıktan, iyi niyetten, dürüstlükten, kırılmaktan yoruldum artık. Dinlenmek istiyorum. Üzülmeden, kırılmadan ve sessizce dinlenmek istiyorum. Duyguna sağlık.
Ağzına yüreğine sağlık. Ne güzel anlattın böyle.
Böyle bazen boş kalınca karalıyorum bir şeyler.
<laughs> Vallahi.
Ali abi de biliyor benim karaladıklarım böyle diyor ki hep sitem, hep sitem diyor. Hep böyle diyor.
Ondan sonra ben de diyorum benim sadık yarım kara toprakta ne yapayım abi. <laughs>
<laughs> O kadar bir efkar basıyor yani, gideyim mi?
Aynen bas, basılıyor abi.
Evet, bayağı aldın götürdün harbi yani böyle.
Böyle bir karamsarlık oldu, böyle bir çöktü, hüzün çöktü içeriye, bilmiyorum.
Gerçekten emeğine sağlık.
Evet. Patron.
Evet, son selamları alalım. Ondan